Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından yerli üreticileri ve kooperatifleri desteklemek amacıyla hayata geçirilen Samsun Market hizmete açıldı. Türkiye'deki ve Samsun'daki yerli üreticilere ait birçok ürünün yer aldığı Samsun Market, vatandaşların doğal ve kaliteli ürünlere ulaşımını kolaylaştırıyor.
Ben Samsun'da oturuyorum ve glutensiz kafemiz var ama o limanın tarafında ve çiftlikte böyle bir market açmasına biz çok sevindik. Özellikle ben kızım çölyak hastası, glutensiz beslenme üzerine. Yani şu an spagetti bulduğuma çok sevindim mesela. Ve diğer ürünlerimiz de mevcut. Yani alışverişimizi yapacağız çok şükür. Çok sevindik. Çok güzel bir market olmuş. Hayırlı uğurlu olsun.
Girişimci kadınlarımızı destekliyoruz. Marketimiz Samsun'umuza hayırlı uğurlu olsun. Kadınlarımızın gücü çoğalsın. Bol kazançlar diliyorum herkese.
Çiftlik iki Mekanik Otoparkı'nın bulunduğu alanda hizmete açılan Samsun Market'in hemen yanında ise vatandaşın sosyalleşip keyifli vakit geçirebileceği Kafe Samsun yer alıyor.